Değerli seyircilerimiz, sizleri sektörün öncüleriyle buluşturmaya Şanlıurfa Viranşehir'den kaldığımız yerden devam ediyoruz. Yanımızda beyaz eşya üzerinde faaliyetlerini sürdüren Mehmet Bey var. Şimdi hep birlikte değerli bilgilerini alacağız. Mehmet Bey, öncelikle programımıza hoş geldiniz. Nasılsınız?
Bulduk, teşekkürler. Siz de Şanlıurfa Viranşehir'e hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Çok teşekkür ederiz. Bizlere ve izleyicilerimize kendinizi tanıtır mısınız? Mehmet Bey kimdir?
Mehmet Serme, 20 yıldır beyaz eşya sektöründe faaliyet gösteren beyaz eşya servis teknisyeniyim. 10 yıldır kendi iş yerimi açmış bulunmaktayım. Ayrıca Viranşehir'de Daikin Airfel yetkili servisini faaliyetinde bulunmaktayım.
Peki tam olarak burada vermiş olduğumuz hizmetler nelerdir?
Beyaz eşya tamiratı, onarımı, klima tamiratı, onarımı, yer değişimi, ağırlık bunlar üzerine faaliyet gösteriyoruz.
Peki Mehmet Bey, burada işlerinizi yürütürken nelere dikkat ediyorsunuz? Burada yoğun bir tempo da görüyoruz aslında.
Öncelikle müşterimizin güvenini kaybetmeye çalışıyoruz ve güvenini sağlamaya çalışıyoruz yani.
En önemli şey güven tabii ki de sizin sektörde. Peki neden tercih edilmelisiniz Mehmet Bey? Sizleri diğer firmalardan ayıran farkınız nedir?
Öncelik güvenilirlik, sağlamlık ve uygun fiyat.
Kaliteyi uyguna verebiliyoruz burada anladığımız kadarıyla cep yakmıyor. Peki Mehmet Bey, izleyicilerimize aktarmak istediğiniz bir mesajınız var mıdır? Sizlere nereden ulaşabilirler?
Mesajımız öncelik güvendikleri firmalarda işlerini yaptırmaları, güvenmedikleri, tanımadıkları firmalarla işbirliği yapmamalarını sağlıyorum, öneriyorum yani.
Peki sosyal medya hesabınız var mıdır sizlere ulaşabileceği?
Var ilçe genelde ama pek büyük bir sosyal medya faaliyetimiz yok yani.
Olsun, siz yine de söyleyin, bizlerle paylaşın kullanıcı isminizi ki izleyip de ulaşmak isteyen izleyicilerimize yardımcı olalım.
Serme Kardeşler Beyaz Eşya Servisi olarak Google'da arattıkları zaman bizi bulup ulaşabilir bize.
Orada zaten konum bilginiz, irtibat numaralarınız mevcuttur. Tabii. Çok teşekkür ediyoruz verdiğiniz bu değerli bilgiler için. Bir sonraki durağımızda görüşmek üzere diyoruz. Hoşça kalın.